Erhan geldi. Tuncay, senin ne işin var burada?
Bir soluklanayım da anlatacağım. Selam Melis.
Merhaba. Ben sizi yalnız bırakayım. Abi kardeş konuşun. Bak beni habersiz bırakma Sibel.
Görüşürüz Melis. Senin neyin var?
Erhan beni terk etti. Sen niye böylesin?
Elif de beni terk etti.
Şu an birlikteler yani. Ben de tarihin en kısa evliliğini yapmış olabilirim.
Ne diyorsun ya sen?
Haberin yok tabii. Yani takdir edersin ki davet etmedim. Biraz abes kaçabilirdi. Ama dün gece burası bir nikah salonuydu. Her şey çok romantikti, böyle rüya gibiydi. Bir an böyle gerçekten aşık olduğunu düşündüm ama meğersem değilmiş.
Yine tutamadın değil mi ağzını? Doğrucu Davutluğunu tuttu. Sen var ya çocukken de böyleydin. Yani zarar göreceğini bilsen bile bildiğinden şaşmazdın sen. Böyleydin zaten. Aferin.
Ben söylemedim ki.
Kim söyledi Sibel?
Hayatımızı mahvetmek isteyen, ailemizi paramparça etmek isteyen, babamın artık tepesine çıkardığı o Esin var ya, o söyledi.
Esin. Bir Esin eksikti başımıza ya. Bir Esin eksikti başımıza. Şimdi o çıktı bir de. Bak Sibel, ben gerçekten hayatımda ilk kez bu kadar aşık oldum. Sevdim. Çok seviyorum Elif'i. Teşekkür ederim ya. Eline sağlık. İkimiz de terk edildik. Süper. Süper.
Kor arslanlar. Aynen. Namı diğer kor arslanlar. Ne namımız varmış ya. Öve öve bitiremedik. Gelen vurdu, geçen vurdu ya. Gelen vurdu, geçen vurdu ya. Olacak iş değil ya. Bir şey söyleyeceğim bak, ben giderim bunun ağzını burnunu kırarım ha. Benim kardeşim üzemez bu.
Saçmalama hadi. Otur.
Sinirimi atarım en azından. Benim kardeşime nasıl yapar ya bunu? Canım benim. Karaca. Karaca. Nereden çıktı o?
Erhan aldı. Hatırlıyorsun değil mi? Bunun yüzünden ne kıskançlık krizleri yaşadın.
Hatırlamaz olur mu? Senin olan her şeyi kıskanıyordum ki zaten ben. Ama sen benim kardeşimsin, canımın içisin, sen bir tanemsin. Senin kılına zarar gelsin istemem ben be.
Ayrıca kıskançlık konusunda yalnız değilsin. Erhan'la Elif'i deliler gibi kıskanıyorum abi.
Ben de çok kıskanıyorum Elif'i, nasıl yapacağız ben anlamadım ya. O kadar çok kıskanıyorum ki. Bana en son beş yaşında böyle dolu dolu abi demiştin. O geldi aklıma şimdi. Onun dışında hep böyle Hı, tamam Tuncay, hadi Tuncay, Üf, Tuncay falan dedim. Bir kötü oldum ya. Bizim bizden başka kimsemiz yok ki. Bak yine baş başa kaldık. Aşka bak ya. Hay Allah'ım sen nelere kadirsin ya. Ben hep yanındayım senin.
Ne işin var lan senin burada?
Tamam, sakin. Ben bir sıkıntı çıkarmaya gelmedim.
Zafer geldiğin gibi bas git, Senem'in de peşini bırak.
Ya Ardacığım tamam, ben bu sefer Senem'e de gelmedim zaten. Seni görmeye geldim.
Beni görmeye mi geldin? Niye?
Ya bak, tamam farkındayım. Geçmişte çok ayıp yaşandı. Benim sayemde oldu çoğu da ama şu an durum farklı. Ben senden yardım istemeye geldim.
Benden yardım istiyorsun. Başka yardım isteyecek adam mı kalmadı? Sen bizim aramızda geçenleri unuttun galiba.
Ya yok tamam unutmadım. Sonuçta bizim aramızda bir hukuk gelişti. Bacağımdaki bıçak izi duruyor. Ama yani bizimkisi gibi fırtınalı ilişkilerde olur öyle şeyler. Sıkıntı yok.
Ne oluyor lan sana?
Oluyor işte bir şeyler. Ardacığım bak, benim şimdi senin yardımına ihtiyacım var. Elimde bir adres var, oraya gitmemiz gerekiyor.
İyi. Adres varsa bulursun. Bu saatten sonra Allah yardım etsin sana.
Ya Ardacığım, oğlum gerçekten ihtiyacım olmasa sana gelmem herhalde, değil mi? Ailevi meseleler ya. Senden başka da yardım isteyebileceğim kimse yok. Tanıdığım tek fakir sensin. Hı? Hadi.
Sibel.
Almanya raporları sana da geldi mi?
Evet, reklam stratejileri de geldi. Ben de konuşuruz dedim.
Başka bir gün yapsak iki raporu da gözden geçiririz.
Olur, nasıl istersen. Sen iyi misin? Bir sorun mu var?
Bu iyiyim, yorgunum biraz.
Ablacığım,
Gel canım.
bize ablamla biraz müsaade edebilir misin? Özel bir şey konuşacağız da.
Tabii ki. Görüşürüz.
Nereye geldik ya biz böyle?
Asıl soru ben niye buradayım?
Güzel soru.
Gerizekalıyım ben ya. Harbi gerizekalıyım. Niye yardım ediyorsam sana.
Yok be Ardacığım, öyle düşünme. Şimdi senin baban bir çeşit Yaşar Usta olduğu için sen mecbur dost düşman herkese yardım edeceksin. Öyle yetişmişsin. Benim öyle mi? Biz de eskiden beri işte dost düşman, zengin yoksul herkesin üstüne bastık. Ama yanlış oldu tabii. Yapmamak lazım öyle şeyler.
Allah Allah. Ne oldu, saksı mı düştü senin kafana?
Geldik. Burası.
Neresi burası?
Burası işte senin sorduğun sorunun cevabı.
Gecekondu mu benim sorduğum sorunun cevabı?
Burası benim doğduğum evmiş.
Nasıl?
Öyle. Evlatlıkmışım ben. Bambaşka bir adam olabilirmişim. Değil mi?
Gerçekten böyle bir şey yapmış mı?
Evet ablacığım.
Ya gerçi Seval de böyle bir yalan söylemez. Neyse ben onunla konuşurum, haddini bildiririm.
Hayır hayır. Sen hiçbir şey yapma. Biz onun o terbiyesizliğini yüzüne vuracağız zaten. Ben sen bil diye söylüyorum sadece.
Tamam size güveniyorum ama ne olur şirkettekilerin ağzına sakız yapmayalım. Ya herkes özel hayatımızı konuşuyor zaten.
Tamam sen merak etme. Peki sen iyi misin? Ya Arda'dan duydum. Erhan abi, Elif falan.
Arda hiçbir şey bilmiyordu. Sen bir şey söylemedin değil mi? Uf, Senem ya.
Ama ablacığım ben sizin böyle bir oyun çevirdiğinizi nereden bileyim?
Erhan bu yüzden mi sinirliydi acaba?
Yani ben Arda'ya kimseye bir şey söyleme dedim ama pek beni dinleyecek gibi değildi. Ya peki neden yapıyorsunuz bunu? Burhan amcanın iyiliği için mi?
Böyle bir oyun kurdular. Üzülmemesi gerekiyormuş.
Bir şey soracağım ama kızmak yok.
Hı.
Kıskanmıyor musun hiç?
Kıskanmak ne demek ya? Kafayı yiyeceğim. Erhan'la Elif'i yan yana düşününce böyle deliriyorum resmen.
Kıskanınca da nasıl kıskandım dermiş hemen. Dobralıkta bir dünya markasısın ablacığım.
Ya akşama aile yemeğimiz de var. Erhan'la aram bozuk. Ya ne olur bizimkilere bir şey çaktırmayalım, olur mu?
Tamam sen merak etme hallederiz.
Vay be. Demek canımız sıkılınca buraya geliyoruz. İyi. Güzel, ben de sevdim. Gelirim ben buraya.
Sen neyin tribindesin sabahtan beri? Böyle saçma sapan hayat sorgulamalar falan.
Bunu anlattım ya.
Ya anlattın da kazık kadar adamsın. Tamam evlatlıkmışsındır, şaşırmışsındır eyvallah. Ama böyle benim hayatımı anlama çabaları falan. Bunlar ne?
Doğru söylüyorsun. Ne bileyim oğlum ben ne yaptığımı biliyor muyum ya? Benim kafam karışık.
Kafan karışık. Zengin bebeleri otuz yaşından sonra duvara toslayınca böyle oluyormuş demek ki. Ee, ne yapacaksın? Fakir hayatı mı yaşayacaksın?
Yok be oğlum.
Bence sen bir kendine gel, beni de sal. Saatlerdir esir aldın beni burada.
Bak yine çok doğru konuştun Arda kardeş. kırk yıllık kâni. Ha? Olur mu yani?
Hadi gidelim de sen beni Senem Kuş'a bırak. Şaka şaka. Hadi gidelim, ben de seni salayım. Hadi.
Ulan Zafer. Zafer var ya.
Usandım yar yar usandım, yar yar usandım. El oğlunu ben kendime yar sandım, yar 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 sandım, yar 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 sandım. Yüreğime hançer de vurdum, gül sandım, yar yar gül sandım, yar yar gül sandım. Yüreğime hançer de
Gözün aydın kavuşmuşsun oğluna.
Sağ olun. Bir daha hiç ayrılmayacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Asaf bir buzlu su versene.
Az önce söylediğiniz şarkı en sevdiğim şarkıdır. O kadar güzel söyledin ki. Tuncay ben. Bir içki ısmarlayabilirim.
Sahne alırken içmem.
Sonra
Bakarız.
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 Adını söylemedin.
Nihan.
Aç şu telefonu artık. Aç şunu.
Tamam telaşlanma. Annesinin yanında Berkay güvende. Başına bir şey gelmez.
E, gelmez gelmez. Bir şey söyleyeceğim ya. Senin bu sakinliğini ne yapacağız biz ha? Nedir bu sakinliği senin? Anlamadım ben.
Birimizin sakin kalması lazım değil mi?
Birimizin sakin olması lazım aynen. Aklım fikrim Erhan'da demiyorsun da.
Evlenmelerini istemiyordum, o da oldu. Ayrıca artık Erhan'dan da Sibel'den de bahsetmek istemiyorum.
Aynen bahsetmeyelim, konumuz bu değil zaten. Nedir bu Erhan sevdası ben anlamadım ki. Büyü mü yaptı? Ne yaptı bu sana? Dilinden düşmüyor. Erhan da Erhan. Ne Erhan'mış arkadaş ya. Aç şu telefonu artık Nihan.
Tuncay sakin ol.
Sakin olamam Elif, kusura bakma tamam mı? Evimden çocuğum kaçırıldı. Sakin olamayacağım o yüzden, kusura bakma.
İyi misiniz Şükran Hanım?
Değilim Tahir Bey. Hiç iyi değilim. Ya başına bir şey geldiyse? Ya bir daha bulamazsak torunumu?
Sakin ol. Sakin ol. Şimdi evimize gidelim. Seni bir şöyle yatağa yatıralım, üstünü değiştirelim. Sonra ben bütün hatırlı dostları ararım. Tek tek bulurum onu. Merak etme. Sakin.
El kadar çocuk bir başına. O annesini tanımayız etmeyiz. Kim bilir aldı nerelere götürdü? Barlara mı, pavyonlara mı?
Sakin canım. Ağlama. Ağlama yavrum.
Ya Allah'ım da amma drama queen çıktı. İnanılmaz bir şey ya.
Efendim aracınız hazır.
Gel hadi gel.
Tahir'cim. Ha, anladığım kadarıyla sen karınla beraber evine gidiyorsun ha? Bana ne önerirsin, ne yapayım ben?
İstersen sen de bizimle beraber gel. Torunu ararız. Ne dersin?
Hmm. Sen beni böyle burada yapayalnız bırakıp gidiyorsun yani. Doğru mu anlıyorum?
E sen görmüyor musun halimizi? Sen şimdi bir taksiye bin. İster otele git, ister bir arkadaşının yanına. Ben seni bulurum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizin e, aracınız var mı?
Peki şakacısınız. Çektirdiğiniz ya aracımızı.
Aşk olsun. Bizim derdimiz Tahir Bey'le. Size araç çok. E, bu araba meselesini de hallettiğimize göre birer drink.
Neden olmasın?
Lütfen.
Teyzesiyim demiş, almış götürmüş çocuğu evden komiserim. Hastaydı zaten. Çok hastaydı, bakabilecek durumda değil çocuğa. Biz anlaşmıştık onunla. Sahip çık dedi çocuğa, ben sahip çıktım çocuğuma.
İyi hoş da sonuçta çocuğu alıp giden annesi değil mi?
Evet annesi.
Bizim yapabilecek bir şeyimiz yok o zaman.
Nasıl? Nasıl yapabilecek bir şeyimiz yok? Olur mu öyle şey? Bulacaksınız ya çocuğu. Bulmak zorundasınız benim çocuğumu.
Tuncay
Elif bir dakika dur. Bulacaksınız. Ya ben çocuğumun hayatından şüpheleniyorum. Kaçırıldı benim oğlum. Ne olursunuz bana yardımcı olun. Komiser bey, yardımcı olun bana.
El kadar çocuğa sahip çıkamadınız. Yuh!
Haklısınız Tahir Bey.
İkiniz de istemiyorum evimde. Toplayın pılınızı pırtınızı. Hadi!
İkiniz de hiçbir yere gitmiyorsunuz. Sen kimin evinden kimi kovuyorsun Tahir Bey?
Hı?
Geliyor gelmekte olan.
Bütün bunların sorumlusu sensin. Takıldın bir kadının peşine, ailene sahip çıkamadın. Ne babalığını gördük ne dedeliğini.
Benim ne suçum var? Haksızlık ediyorsun karıcığım.
Karıcığım deme bana. Ben senin karın değilim. Burası da senin evin değil. Çık git evimden.
Babacığım öyle görünüyor ki bu akşam size ayrılan sürenin sonuna geldik. Zilin sesini duydunuz. Süreniz başladı. Ağzınız bal yesin anneciğim. Ne güzel konuştunuz.
Ay kızım ben yine fenalaşıyorum.
Tamam, tamam. Tamam anneciğim, şöyle oturun. Tamam. Kolonya verelim biraz, durun.
Torunum nerede benim?
Bulacaklar anneciğim, merak etmeyin. Bulacaklar.
Torunum nerede?
Çal kapımı, gir içeri yeniden. Ben oldum uğruna kaç şişeyi deviren. Üzülür sonra gönlüm, seninle bitmezse ömrüm. Kaç gece uykumu böldün, bitti dedin ya öldüm. Gitme kal, acıyor bu gönlüm böyle ilk defa. Gitme kal, çekiyor musun benim gibi cefa? Gitme kal, bedenimden ruhumu gelip çek al. Gitme kal, yeter ki gitme kal. Gitme kal, acıyor bu gönlüm böyle ilk defa. Gitme kal, çekiyor musun benim gibi cefa? Gitme kal, bedenimden ruhumu gelip çek al. Gitme kal, yeter ki gitme kal. Üzülür sonra gönlün, seninle bitmezse ömrüm. Kaç gece uykumu böldün, bitti de
Dünya öldüm. Gitme kal, acıyor bu gönlüm böyle ilk defa. Gitme kal, çekiyor musun benim gibi cefa? Gitme kal, bedenimden ruhumu gelip çek al. Gitme kal. Yeter ki gitme kal, gitme kal. Acıyor bu gönlüm böyle ilk defa. Gitme kal, çekiyor musun benim gibi cefa? Gitme kal, bedenimden ruhumu gelip çek al. Gitme kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.